Binlerce yıldır bu kıtada yaşayan aborjinler, evreni ve insanlığı anlamak için kendi benzersiz hikayelerini oluşturmuşlardır. Bugün sizlerle Avustralya aborjinlerinin inanılmaz mitolojisine, özellikle de rüya zamanı olarak bilinen yaratılış efsanelerine yolculuk edeceğiz. Rüya zamanı, aborjinlerin evrenin ve her şeyin nasıl yaratıldığına dair inançlarını kapsayan bir kavramdır. Bu dönemde atalar ruhları dünya üzerinde dolaşarak dağları, nehirleri, hayvanları ve insanları yaratmıştır. Her şeyin bir ruhu olduğuna ve bu ruhların doğa ile insanların yaşamlarında hala var olduğuna inanırlar. Avustralya aborjin kültüründe önemli bir yere sahip olan ve birçok farklı versiyona sahip olan bir yaratık efsanesidir. Bu efsane, farklı aborjin kabilelerinde farklı isimlerle ve hikayelerle anlatılsa da, temelde dünyanın yaratılışı ve suyun önemiyle ilgili ortak temalara sahiptir. Gökkuşağı yılanı, genellikle dünyanın yaratılışında önemli bir rol oynayan, kozmik bir varlık olarak tasvir edilir. Dünya henüz şekillenmemişken gökkuşağı yılanı yer altında veya gökyüzünde uyur. Uyandığında ise yer altından yükselir veya gökyüzünden iner ve hareketleriyle kıtaları, dağları ve nehirleri oluşturur. Gökkuşağı yılanı genellikle suyla ilişkilendirilir. Yağmur yağdırarak yaşamı mümkün kılar, su kaynaklarını korur ve bazen de büyük sel felaketlerine neden olur. Doğanın döngülerini ve dengeyi temsil eder. Yaşam ve ölüm, yaratım ve yıkım gibi zıt kavramları bir arada barındırır. Bazı kabilelerde gökkuşağı yılanı dünyayı şekillendiren ve ilk insanları yaratan bir yaratıcı güç olarak görülür. Diğer kabilelerde ise gökkuşağı yılanı, su kaynaklarını koruyan ve insanlara yağmur getiren bir koruyucu olarak kabul edilir. Bazı efsanelerde gökkuşağı yılanı insanların yanlış davranışlarına karşılık ceza veren bir varlık olarak tasvir edilir. Gökkuşağı yılanı efsanesi, Avustralya aborjin kültürünün zenginliğini ve doğa ile insan arasındaki ilişkinin karmaşıklığı hakkında önemli bilgiler sunmaktadır. Bu efsane, sadece bir mitolojik anlatı olmakla kalmayıp, aynı zamanda aborjinlerin dünya görüşünü ve değerlerini de yansıtmaktadır. Aborjinler için dünya, sadece yaşadıkları yer değil, aynı zamanda atalarının izlerini taşıyan kutsal bir yerdir. Rüya zamanında atalar, toprakları şekillendirmiş, su kaynaklarını oluşturmuş ve farklı bölgeleri farklı kabilelere ayırmıştır. Anangu inanışlarına göre Uluru, dünyanın yaratılışı sırasında ortaya çıkmıştır. Toprak ananın oğlu olan bir yaratık, dünyayı dolaşırken bu noktada dinlenmiş ve yerle birleşmiştir. Bu birleşme sonucu Uluru oluşmuştur. Uluru, birçok kutsal varlığın yuvası ve geçiş noktası olarak kabul edilir. Bu varlıklar, yağmur tanrılarından ruhlara kadar çeşitli şekillerde tasvir edilir. Anangu halkı, Uluru'da birçok ritüel ve tören gerçekleştirir. Bu törenler, ataları onurlandırmak, doğal dünya ile bağlantı kurmak ve gelecek nesillere kültürel mirası aktarmak amacıyla yapılır. Uluru'ya tırmanmak, Anangu için büyük saygısızlık olarak kabul edilir. Çünkü bu, kutsal bir varlığın vücuduna tırmanmak anlamına gelir. Bu nedenle, uzun yıllar süren tartışmaların ardından iki bin on dokuzda Uluru'ya tırmanmak yasaklanmıştır. Uluru, sadece bir kaya parçası değil, Anangu halkının kozmolojisinin merkezinde yer alan bir varlıktır. Uluru'nun hikayeleri, Anangu kültürünün temelini oluşturur ve nesilden nesile aktarılır. Bu hikayeler, insanların doğayla nasıl bir ilişki kurması gerektiği, ataların önemi ve kültürel kimlik gibi konularda önemli mesajlar içerir. Uluru, Aborjin mitolojisinde kutsal bir öneme sahiptir. Sadece bir doğal oluşum değil, aynı zamanda Anangu halkının kimliğinin, inançlarının ve yaşam tarzının bir parçasıdır. Uluru'yu ziyaret herkes, bu kutsal yere saygı göstermeli ve yerel halkın kültürel değerlerine önem vermelidir. Avustralya, hem bir ülke hem de bir kıtadır. Büyük bir kısmı çöl ve yarı kurak bölgelerden oluşur. Avustralya'nın sembolleri haline gelmiş ve kanguru gibi benzersiz hayvanlara ev sahipliği yapar. Büyük, güçlü arka bacakları ve uzun kuyruğu ile bilinir. Kangurular, zıplayarak hareket ederler ve saatte elli kilometreye kadar hızla koşabilirler. Avustralya'nın çoğunda, özellikle otlak bölgelerinde yaşarlar. Tür çeşitliliği farklı boyutlarda ve özelliklerde birçok kanguru türü vardır. En büyükleri olan kırmızı kangurular, iki metreye kadar boyları uzayabilir. Avustralya'nın doğal güzelliğini ve biyolojik çeşitliliğini temsil eder. Bu hayvanları korumak, gelecek nesiller için de bu eşsiz ekosistemi korumak anlamına gelir. Orman yangınları, habitat kaybı ve diğer çevresel faktörler nedeniyle koalalar nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Koalalar, yavaş hareket ve genellikle ağaçların üzerinde hareket hayvanlardır. Çok kültürlü bir toplumda farklı lezzetleri tatmak ve yeni kültürler öğrenmek, sörf, dalış gibi birçok macera sporu yapmak. Avustralya, yüksek yaşam standardına sahip gelişmiş bir ülkedir. Ekonomide madencilik, demir cevheri, kömür ve tarım yün, buğday önemli sahiptir. Avustralya, Avrupa, Asya ve Orta Doğu kökenli göçmenlerin de etkisiyle çok kültürlü bir yapıya sahiptir. Resmi dil İngilizcedir. Avustralya, hem bir ülke hem de bir kıtadır. Büyük bir kısmı çöl ve yarı kurak bölgelerden oluşur. Dünyanın en büyük mercan kayalığı sistemi olan Büyük Set, Avustralya'nın doğusunda yer alır. Avustralya, Güney Yarımküre'de yer alan dünyanın en büyük altıncı ülkesi ve Okyanusya kıtasının en büyük ülkesidir. Doğal güzellikleri, zengin kültürü ve eşsiz yaşam tarzıyla dikkat çeken bir ülkedir. Avustralya, dünyanın en zehirli yılanları, örümcekleri ve deniz canlılarına ev sahipliği yapar. Bunlardan biri olan taipan, dünyanın en zehirli yılanı olarak bilinir. Bumerang, Avustralya aborjinlerinin icat ettiği ve avlanmada kullanılan bir alettir. Dünyanın en büyük mercan kayalığı sistemi olan Büyük Set, Avustralya'nın doğusunda yer alır ve uzaydan görülebilen tek canlı organizmadır. Avustralya, dünyanın en düz kıtası olarak bilinir. Bu sadece Avustralya hakkında bilinen ilginç bilgilerden birkaçı. Bu eşsiz ülke, keşfedilmeyi bekleyen daha birçok sırrı barındırıyor. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımızı desteklemek için bizi takip etmeyi unutmayın.